Bizi biraz üzdün Ronaldo. Ah Ronaldo.
Messi de üzdü.
Ah Ronaldo. Ah.
Messi de üzdü.
Evet. Ama böyle bir şey olmaz. Arka arkaya. Kanka.
Evi yenilmezse.
Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Babiş ve Tayfa Mimuca'da. Bugün farklı bir etkinlik var oğlum. Ne yapıyoruz Mimu?
Futbolcu kartı açıyor.
Futbolcu kartı açılışı yapıyoruz kankalar. Evet, şimdi başlayalım bakalım.
Babiş ilk sen aç.
İlk Babiş'le başlıyoruz.
Babiş'in uğruna ne gelecek?
Bakalım Babiş'in şansına ne gelecek?
Ronaldo formamı da giydim. Belki Ronaldo çıkar diye.
Oo, Ronaldo formamızla giydik kardeş. Ronaldo istiyoruz, anlaşılan o.
Ben de Ronaldo da var da.
Ve şimdi bakalım ne çıkıyor?
Çıkmıştı en son. Ne çıkacak? Mos, Mount.
Uuu.
Ronaldo!
Oo! Ronaldo, ilk kartta Ronaldo kardeş.
Arda Güler de çıktı.
Ve Arda Güler. Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir kartmış?
İlk önce Ronaldo, Arda Güler, Mount.
Üf. doksan yedi Ronaldo Mount çıktı. Evet kankalar, gösteriyorum tekrar. Ronaldo geldi abi.
Babiş.
Arda Güler geldi abi.
Forma şansı, forma.
Aynen, Mimu'nun forma şansı ve Mount geldi. Mason Mount doksan iki reytingiyle. Çok iyi oğlum. Phil Foden.
Sneijder Martin.
Sneijder, Martinez. Evet, Galatasaray'ın efsanesi Sneijder geldi dostum.
Sneijder. Sneijder vuruyor. Mükemmel bir gol.
doksan bir reytingiyle
Aç Babiş.
Emmanuel Martinez, Phil Foden.
Dünya Dünya Kupası'nda
Evet, şimdi Babiş. Bak görüyor musun içindekini çekiyorum dışarıya doğru Babişcan. Ve çıkartıyoruz. Poşetlerimizi atmıyoruz. Yoksa ne yapar? Anneler bizi gebertir oğlum. O yüzden lütfen sağ solu evi kirletmeyin çocuklar. Bu tarz şeyler de yaparken lütfen annenizden de izin alın abi. Kafanıza göre evi dağıtmayın.
mesela ben Babiş'ten yüzünü aldım.
Evet, açılıyor bakalım, açılıyor, açılıyor Phil Foden.
Ya Sneijder, Sneijder aynı kartlar, aynı kartlar.
Aa, aynı kartlar geldi kardeş. Bunu hiç açmıyoruz bile. Bunu kenara attık. Evet, şimdi Mimu Bey'de sıra. Bakalım Mimu Bey bulabilecek mi? Yardım edeyim Cankuş'um. Bak şunu şöyle dışarı doğru çektim mi yavruşum? Hop, gördün mü? Ondan sonrası kolay. Tıp tıp tıp. Hadi bakalım Mimu Bey. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ya o yuh ama ya, yuh ama.
Ama böyle bir şey olmaz. Arka arkaya. Kankalar bakın, bunları hiç açmadım. Vallahi bunları hediye bile edebiliriz ha. Yani öyle Mersin'den falan bizi takip eden kankalar varsa abi bu kartları bana hediye etsene ya derseniz ederiz yani, değil mi Babiş?
Evet.
Çünkü aynısından var yani bizde oğlum.
Mesela Ronaldo'dan iki tane oldu.
Sizin de koleksiyonunuzda olsun. Evet.
Maradona.
Ahí la tiene Maradona, lo marcan dos, pisa la pelota Maradona, arranca por la derecha el genio del fútbol mundial, y deja el tercero a tocar para Burruchaga siempre Maradona, genio, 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 ta, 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 ta.
Maradona geldi kardeş.
Şaşırdım. Hiç beklemedim.
Agüero. Hiçbir kupayı alamayan adam geldi. Bakalım bu sene Bayern Münih'le
Bayern ya Bayern Münih'te de ilk maçında kupa alamadı.
<laughs> kaçırdı gene, ilk kaçında kupayı kaçırdı ama Maradona geldi kardeş. doksan dokuz reytingle Maradona. Allah Allah, Maradona reis.
Yardım. Sıra bende.
Yardım al bakalım. Tamam, onu mu açalım?
Evet.
Okey.
Ben sıra sıra açalım Sultan.
Tamam, süpersin Memucuğum. Evet. Buyurun Memo Bey. Bir Maradona da sen çıkart hadi. Hadi çıkart bir Maradona da sen.
Ya ama yuh ya.
Wilfo, ama bu nedir gene Schneider? Kaç oldu bu? dört oldu be kardeşim. Memo Bey tekrar edip duruyoruz sürekli. Evet kankalar.
Asfabis.
Babiş açıyor şimdi.
Maradona. Ronaldo.
Arda Güler.
Yine Ronaldo.
Arda kaleye baktı. Arda süper gol!
Babiş yine Ronaldo.
Arda Güler ve Ronaldo. İkinci kez Ronaldo kardeş.
Ben Ronaldo'yu her zaman sevinirim.
Aynen Ronaldo, see you Jews. Bizi biraz üzdün Ronaldo. Ah Ronaldo.
Messi de üzdü.
Ah Ronaldo. Ah.
Messi de üzdü.
Messi üzebilir. Messi üzebilir. Messi Messi'ye bir şey demiyorum ama Ronaldo gönlümüzü kırdın be Ronaldo.
Neden Messi bir şey demiyor?
Gönlümüzü kırdın be kardeş. Çünkü biz Ronaldo'yu çok seviyoruz babiş.
Aa doğru. Ronaldo'yu çok seviyordu.
Çok seviyorduk.
Ama ben hala Ronaldo'cuyum.
Maalesef. Evet, şimdi Ronaldo'cu Mimu, sen Snyder'lendin dostum.
Ya yeter ama yeter ya. Yeter ya. Yeter ya.
Harbiden yeter, bu neymiş böyle be kardeşim. Sürekli aynı kart çıktı.
Snyder'leri full oraya mı attın?
<laughs> Aynen. Oraya aynı çıkanları oraya atıyorum. Hoppa!
Ya yine mi?
Anne. Kardeş bizi kazıklamışlar, bu nedir ya? Sürekli aynı kart çıkıp duruyor ya.
Ne, neyse boş ver.
Bir karıştıralım mı şunları ya? Şöyle bir karıştıralım mı? Belki farklı bir kart gelir.
Harbiden ya.
Evet, yardım geliyor, yardım geliyor, yardım geliyor.
Snyder'den. Snyder'den. Tam iyi futbolcu da.
Snyder severiz seni. Hey, iyi topçusun falan filan ama reis sal bizi artık. Sal bizi dayı. Ve duygular haram oldu gitti. <laughs> Gene aynısı geldi.
Yeter ya.
Gene aynısı geldi kardeş.
Yeter.
Şimdi Babiş şansıyla bakalım. Ne gelecek? Ne gelecek? Ne gelecek? Ne gelecek? Uuu! Uçtu gitti.
Ben
Babiş'in elinden kart uçtu gitti. Acaba neydi o kart?
Bak Snyder çıkar.
Bakıyoruz.
De Bruyne çıktı kankalar.
Benim
Lloris çıktı ve Fernando Torres çıktı. Barcelona'nın yeni çocuğu. Evet kankalar, e, biliyorsunuz Roblox çekiyoruz.
vazgeçmeyeceğim asla diyorum.
FIFA attık bir tane. Bir, bu hafta içi bir FIFA daha çekeceğiz. Ama e, farklı oyunlar falan istiyorsanız.
I F C yirmi dört çıkmış.
Aynen. Evet, E F C yirmi dört çıkmış.
Like lazım onu almak için de.
Aynen kankalar, like lazım vallahi, çok para ha. Şş.
Bak şimdi bin iki bindi.
Evet bakalım Mimu Bey ne çıkartacak şimdi. No no no.
Artık at
Snyder'lendin kardeş sen. Sana, sana bulaştı artık o. Yapacak bir şey yok.
bir Ronaldo çıkarttık.
Bir Ronaldo çıkarttık. on tane Snyder kartı çıkarttık ama değdi mi Ronaldo'ya? Ronaldo'ya değdi mi Ronaldo'ya?
Maradona'da.
Maradona da geldi değil mi? Aa, Phil Foden, Snyder, <laughs> Emiliano Martinez.
Bak kartları hiç bildin ya.
<laughs> Mimu Bey.
Neyse.
Mimu Bey.
Sıra bende. Bak.
Sıra sende mi? Aç bakalım. Mimu Bey.
Snyder çıkarsa.
Snyder çıkarsa videoyu kapatıyoruz kardeş. Bu neymiş ya?
Şaka kapatmayız da.
Vallahi kapatırım ha. Satarım ki ya.
Vallahi satarım köyü ha.
Yardım etsin babiş. Babiş yardım etsin can kuşum. Bu poşetleri çünkü çok dar yapmışlar ki. Uykular.
Yeter ya. Yeter, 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 yeter.
<laughs> Gene aynı, gene aynı, gene aynı.
Tam Snyder'de çıktığında sevin.
Evet, video kapandı kardeş. Bitti. Hadi görüşürüz.
Gerisi.
Daha açılacak kartlarımız var kardeş.
Hem de bayağı.
Bizim inancımız var kardeş. Daha açılacak kartlarımız var.
Hayır hayır.
Ben senin ananı avradını sülale.
Aynen de açılacak kartlarımız varmış.
Bu nedir ya? Bu nedir ya? Yemin ediyorum bu nedir ya? Bu nedir kardeşim? Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Yani yetmiş dörtlük adamlar çıksa razı olacağım.
Ya sürekli aynı kart çıktı. Aynen, çok fazla. Gene aynı değil mi? Yok böyle bir şey ya. Bizi kazıklamışlar resmen kardeş.
Kazıklamışlar bizi. Neyse en azından üç tanesi bir lira.
Ya genelde ama bu, bu tarz oyun kartlarında böyle olur.
Aynen.
Bir şey ekibe böyle çok fazla şey düşer.
Ve bir Ronaldo daha kardeş.
Ronaldo. Üç, dört, dört tane Ronaldo mu oldu?
Üç tane de Ronaldo çıkarttık. Aynen, Ronaldo kartını da attım oraya, açmıyorum. Sadece sıfır kartları açıyorum abi. Hadi sen de bir yandan aç babiş. Birlikte açalım. Hızlı bir şekilde bitirelim.
Hı.
Kankalar da videonun sonunu merakla bekliyorlardır tabii ki. Kaç tane kart çıktı, neler çıktı. O yüzden daha fazla bekletmeyelim.
Bayağı çıktı ama kart.
Evet, farklı kartlarımız çıktı.
Ne çıktı? Foden.
Phil Foden, Phil Foden, Phil Foden. İyi ki bir övdük be kardeşim Sneijder seni. İyi ki bir övdük be kardeşim Sneijder seni.
Bir ödük adam bizi bırak.
Bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Bu neymiş, yemin ediyorum bu neymiş? Bizi bitirdin sen ya. Phil Foden, Sneijder. Oha, gene mi aynısı? Ama yeter, ayıp, bu ne ya hakikaten? <laughs> Gördü. Baktığımız gibi atıyoruz aga, bu nedir ya?
Foden'ı gördüysen atacaksın.
Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Ya bak ben video yirmi tane.
Yani kenardan köşeden bakıyoruz.
Babiş ben video yirmi.
Abi son kartlar bunlar. Kankalar son kartlar çok fazla, aynen çok fazla e, maalesef aynı kart çıktı.
Bir son kartlar mı?
Yani farklı kartlar.
Ne ara bitti ya?
Kaç tane açtık?
Bayağı
Değil mi? yirmi tane, yirmi beş tane falan kart açtık kankalar.
Ronaldo.
Ronaldo, Sneijder.
Arda Güler.
Evet, bugünün maalesef kartları bunlar oldu kankalar. Bu haftanın kartları bu ikisi oldu. Bu iki kart, sürekli bu iki kart geldi elimize. Evet kankalar, bir videonun daha sonuna geldik. Kart açılışı videomuzda güzel kartlar bulduk mu Mimo?
Bulduk da
Bulduk bulduk bence. Fernando Torres var abi doksan birlik. Lloris var doksan birlik.
farklı çıkan kartları oraya koydum.
Aynen. De Bruyne var doksan dörtlük abi. Agüero var. O da doksan dörtlük. Tabii ki kral Maradona Reis var kardeş doksan dokuzluk.
Harry Kane.
Harry Kane doksan dörtlük Harry Kane. Evet, bela kartlar geliyor.
Foden.
Phil Foden doksan iki. Emiliano Martinez Dünya Kupası'nın kralı doksan üçlük.
Mbappe yani.
Sneijder Türkiye'ye gelmiş geçmiş en iyi yabancı oyunculardan biri tabii ki Alex'ten sonra. Ah, Mason Mount,
Roberto da olur. Arda Güler.
Ronaldo doksan yedilik ve tabii ki Arda Güler oley. Evet kankalar, bu haftalık videomuz bu kadar. Kartlarımız bu kadar. Farklı kartlarımız. Eğer bu oyunumuzda beğenirseniz, bu videomuzda beğenirseniz, yorumlarda da bildirirseniz bundan sonra her hafta kart açılış videosu var. Öyle mi Mimo?
Olur.
Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın kankalar. Görüşmek dileğiyle. See you.
Abone olup like atmayı bir de unutmayın ikimizin kanalında.
Ama buraya bakarak söylüyoruz babacığım.
İkimizin kanalında abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, Mimo'nun kanalını da şuraya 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 bir yere koyacağım kankalar. See you kankalar. Görüşmek dileğiyle.
Press start.